Merhabalar. Bugün sizlere iş pedagojisi kursu kapsamında öğretim programı uygulamaları ve bu uygulamalar hakkında kullandığımız modül ve modülün içerikleri hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Öncelikle bu modül ile usta öğretici adayına iş sağlığı ve iş güvenliği tedbirlerini alarak öğretim programı uygulamaları ile ilgili bilgi, beceri kazandırılması amaçlanmaktadır. Öğretim programları, uygulamaları, modül konuları da eğitim öğretim programının unsurları, çerçeve öğretim programının bölümleri, haftalık ders çizelgesi, bireysel öğrenme materyalleri ve işletme planı olarak sınıflandırılmıştır. Öğretim programları ülkemiz ekonomisinin ihtiyaç duyduğu yüksek nitelikli ve performanslı ara kademe teknik insan gücünü yetiştirebilen, teknolojinin geliştirilmesine ve üretimine yatkın bir mesleki ve teknik eğitim sisteminin güçlendirilmesi için uygulanmaktadır. Öğrencilere ilgi, istek ve yeteneklerine uygun alan ve dalda eğitim ve öğretim imkanı sağlanması, sektörel gelişme ve taleplerin öğretim programlarına da yansıtılması amacıyla mesleki ve teknik eğitim kurumlarında ortalama dört yıl süre ile uygulanan programlar hazırlanmakta ve uygulanmaktadır. Programların modüler esasa dayalı olarak bir bütünlük içinde meslek standartlarını da kapsayacak şekilde ele alınabilmesi için meslekler, meslek gruplarına, meslek alanlarına ve meslek dallarına göre sınıflandırılmıştır. Modüler programlar değişikliklere kısa sürede cevap verebilen esnek bir yapıya sahip olması nedeniyle her zaman tercih edilmektedir. Modüler programların içerikleri bazı modüllerden oluşmaktadır. Modül sonunda bir işin bir parçasını temsil eden, bir yeterlilik kazandıran, öğrenme bütününün bir parçasını kapsayan, öğrenme amaçlarına ve içeriklerine sahip bir öğrenme birimidir. Ekranda modül programları ve modül kitapçıkları ile ilgili görselleri görmektesiniz. Modüler öğretim anlayışını benimseyen mesleki ve teknik eğitimde neler olabilmektedir? bir. Öğretmenler öğrencilere burada rehberlik ederler. iki. Öğrenciler kendi kendine öğrenmeye teşvik edilir. üç. Öğrencilerin aktif olması sağlanır. dört. Öğrenciler araştırmaya yönlendirilir. beş. Öğrenciler kendi kendilerini de değerlendirebilir ve son olarak da öğrencilere yeterli kazandırmaya yönelik yöntem ve teknikler de uygulanır.
Eğitim programlarının ögeleri vardır. Bu ögeler eğitim programı tasarımı bir programın hangi ögelerden oluşacağının ortaya çıkarılması sürecidir. Programın tasarımları bir eğitim programını oluşturan temel ögelerden oluşmakta ve bu ögeler arasındaki ilişkiler açısından da farklılıklar ortaya koymakla farklılıklar da e, kendiliğinden tasarlanmaktadır. Eğitim programının ögelerinden dört temel ögesi bulunduğunu söylemiştik. Bu dört temel öge birbirleriyle ilişkilidir. Her öge bir diğer ögenin devamı niteliğindedir. Eğitim programlarını oluşturan bu ögeler zaman zaman ihtiyaçların ortaya çıkmasıyla birlikte yenilenebilir, geliştirilebilir. Ögelerin ihtiyaçlara göre değişmesi programların geliştirilmesiyle ki bu da bakanlık kontrolünde ve bünyesinde, organizasyonunda yapılan çalışmalardır. Eğitim programının ögelerini sayacak olursak hedef, içerik, eğitim durumları ve değerlendirme olarak dört ayrı öge şeklinde ele alınabilir. Bunlardan birincisi hedef. Hedef nedir? Hedef bir programın en temel ögesini oluşturmaktadır. Bir programın oluşturulması için öncelikle hedefin yani amacın belirlenmesi gerekmektedir. Eğitim programının ögelerinden hedef belirlenirken sorulacak soru niçin sorusudur. Hedef de öğrenciye kazandırılmak istenilen davranış veya özellikler belirlenir. Bir diğeri içerik. Hedefe ulaşmak amacıyla öğrenciye öğretilmesi gerekenlerin belirlenmesidir içerik. İçerikte ise ne sorusu sorulmaktadır. Belirlenen hedefe ulaşmak için öğretilecek olan konular veya uygulamaların belirlenmesidir içerik. Üçüncü olarak eğitim durumları. Eğitim programlarında hedef ve içerik oluşturulduktan sonra hazırlanan içeriğin ne zaman, nerede ve hangi yöntemlerle anlatılması gerektiğini belirtilmesidir. İçeriğin aktarılmasında kullanılacak yöntemlerin veya içeriğin ne zaman ve nerede anlatılacağı da bu eğitim durumları adlı maddede belirlenir. Öğrenciyi hedefe ulaştırmak için etkinliklerin düzenlendiği, daha çok faal, öğrencinin faal olduğu bölümdür. Ve son olarak eğitim programının ögelerinden son unsur değerlendirme. Bu değerlendirme unsurunda hedefe ne ölçüde ulaşıldığı belirlenir. Değerlendirme bölümünde ise en çok ne kadar sorusuna cevap aranır. Hedefe ulaşılıp ulaşılmadığı ya da hedefe ne oranda, ne derecede ulaşıldığının kontrol edildiği bir ögedir. Değerlendirme bölümünde ölçme değerlendirme kullanılarak programın eksiklikleri görülür. Bu eksikliklerin telafisi, giderilmesi, telafisi ve giderilmesi için gerekenler yapılır veya programın bir sonraki aşamasına yansıtılır.
Ve bu kapsamda öğrenmemiz gereken bazı tanımlar vardır. Bu tanımlar ilki eğitim. Eğitim en kısa haliyle bireyde, kişide istenen olumlu değişikliklerin meydana getirilme sürecidir. Ama kitabi bir tanımla meseleyi ele alacak olursak da tanımı bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla, yoluyla ve kasıtlı olarak istendik yönde değişim oluşturma sürecidir. Formal ve informal olmak üzere iki türlü eğitim vardır. Yüz yüze ve uzaktan eğitim. Bir diğer tanımımız öğretim. Öğrenmeyi destekleyen ve sağlayan dış olayların planlanması, uygulanması ve değerlendirilmesi sürecidir öğretim. Daha çok dış olayların uygulanması ve planlanmasını ilgilendirir. Ve bu kapsamlardan bizim usta öğreticilik programımızda, iş pedagojisi programımızda uygulamaya koyduğumuz e, hedef kitlelerimizden birisi de çıraklar. Şimdi burada da çırak tanımını ifade etmeye çalışalım. Çıraklık sözleşmesi esaslarına göre bir meslek dalında mesleğin gerektirdiği bilgi, beceri ve iş alışkanlıklarını iş içerisinde çalışırken geliştiren kişidir. Tabii çıraktan sonra bu belgeye sahip olmuş ve kendini biraz daha geliştirilmiş olan kişi kalfa. Kalfanın tanımındasa ise bir mesleğin gerektirdiği bilgi, beceri ve iş alışkanlıklarını kazanmış, bu meslekle ilgili iş ve işlemleri ustanın gözü, gözetimi içerisinde yapabilen kişidir. Bir diğer tanımımız usta. Bir mesleğin gerektirdiği bilgi, beceri ve iş alışkanlıklarını kazanmış ve bunları mal ve hizmet üretiminde iş hayatınca kabul edilebilecek standartlarda uygulayabilen, ki bu bölüm çok önemli, iş hayatınca kabul edilebilecek standartlarda uygulayabilen, üretimi planlayabilen, üretim sırasında karşılaşacakları problemleri de çözümleyebilen, düşüncelerini yazılı, sözlü ve resim ile açıklayabilen, üretimle ilgili pratik hesaplamaları da yapabilen kişidir usta. Ve usta öğretici. Usta öğretici ustalık yeterliliğini kazanmış, çırak, kalfa ile mesleki teknik eğitim okul ve kurumları öğrencilerinin iş yerindeki eğitiminden sorumlu, meslek eğitimin yöntem ve tekniklerini bilen ve uygulayan kişidir. İşletmelerde meslek eğitim ne demek? Bu da mesleki ve teknik eğitim okul ve kurumları öğrencilerinin beceri eğitimlerini işletmelerde, teorik eğitimlerini ise mesleki ve teknik eğitim okul ve kurumlarında veya işletme ve kurumlarca tesis edilen eğitim birimlerinde veya binalarında yaptıkları eğitim uygulamasıdır.
Gelelim öğretim programlarına. Öğretim programları nasıl teşekkül ediliyor? Biri ilk önce haftalık ders çizelgeleri hazırlanıyor. Okutulan alan ve daldaki zorunlu kültür ve meslek derslerini ve toplamda kaç ders saati okutulacağını gösteren bir tablodur ki biraz sonra ilerleyen bölümde bu tabloyu örnek olarak göreceğiz. Çerçeve öğretim programları. Alan ortak dersleri ve dala ait tüm derslerin içeriklerini, modüllerini, modüllerin ne kadar sürede ve nasıl öğretileceğini ve bu modüllerle kazandırılmak istenen yeterliliklerin belirlendiği bir tablodur. Yeterlilik tabloları ise dersler ve modüller için kazanımları ve bu bunun yanında da bu kazanıma giderken öğrencinin geçmesi gereken aşamaları belirler. Ders bilgi formu. Ders bilgi formu dersin amacını, sınıfı, dersteki modüllerin ön şartları, o modülden önce okutulması gereken modül olup olmadığı gibi hususları içerik, yöntem ve teknikler ile süre gibi bilgileri içerir. Çerçeve öğretim programlarının bölümleri. Çerçeve öğretim programı her öğrenciye asgari seviyede ortak bir genel kültür veren, öğrenciyi iş alanlarına yönelten, öğrencilerin istekleri doğrultusunda ilerlemelerine, kişisel yeteneklerini geliştirmelerine imkan sağlayan kazanımlara dayalı modüler yapıda geliştirilmiştir. Çerçeve öğretim programı ile öğrencilerin alan ve dal ile ilgili temel bilgi ve becerileri kazanması, sağlıklı iletişim kurabilmesi, hedeflerini belirleyip bunlara ulaşmak için de girişimlerde bulunabilmesi ve mesleki yeterliliklere sahip bireyler olarak yetiştirilmesi hedeflenmiştir. Çerçeve öğretim programları dört yıl olarak tasarlanmıştır. Ve yukarıda değindiğimiz haftalık ders programı konusuna gelelim. Okul yönetimince hazırlanan haftalık ders programı öğretim yılı başında veya ders yılı içerisinde okul müdürünün onayına bağlı olarak uygulamaya konulur. Bu programda yönetici ve öğretmenlerin okutacakları derslerin gün ve saatlere göre dağılımı yapılır ve ilgililere yazılı olarak imza karşılığında duyurulur. Mesleki eğitim merkezlerinde dersler haftanın bir gününde on ders saati olarak uygulanır ve ders programı ilgili iş yerine bilgi verilir. Belirtilen günde kalfa adayı iş yerine gitmez, teorik olarak okulda eğitimine devam eder. Haftalık ders programına bir örnek.
Tablomuzun orta kısmında ilgili valilik veya kaymakamlık ismi, arkasında meslek eğitim merkezinin ismi yer alır. Tablonun sağ tarafında haftalık ders programının duyurulduğu tarih belirtilir. Tablonun sol tarafında üst köşesinde programın ilgili sınıfı, programda o gün öğretilecek toplam ders saati, sınıf öğretmeninin adı belirtilir. Dersler ve dersin sunulacağı, derslerin sunulacağı günler, derslerin başlama ve bitiş saatleri, derslerin kısa kodları sırasıyla birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve onuncu saat olmak üzere tabloda görüldüğü gibi yer almaktadır. Haftalık ders çizelgesi. Ders çizelgeleri okutulacak dersler ile derslerin işlenişi hakkındaki açıklamaları Talim ve Terbiye Kurulu kararları ile belirtilen tarihlerde uygulamaya konmaktadır. Çerçeve öğretim programlarında ve haftalık ders çizelgelerinde yer alan dersler şöyle ayrılmıştır. Ortak dersler, alan ortak dersleri ve dal dersleri. Ortak dersler, genel öğretimde kullanılan dersler ile aynıdır. Derslere ait öğretim programlarını Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı sayfasından da ulaşılabilmektedir. Bir de alan ortak dersleri. Tüm dallar için ortak olup çerçeve öğretim programında içeriği ve süresi belirlenmiştir. Dal dersleri içeriği ve süreleri çerçeve öğretim programlarında her dal için ayrı ayrı belirlenmiştir. Ve son olarak da çerçeve öğretim programlarına, haftalık ders çizelgelerine bir örnek tablo görmektesiniz. Tablomuzun üst e, başlığında ders kategorileri, dersler, derslerin sınıf seviyeleri gösterilmekte. Ortak dersler, buradaki alan ortak dersleri, dal dersleri görülmektedir. Ala, alan da, dal derslerinin de saatleri, seçilebilecek seçmeli derslerin saatleri ve işletmelerde meslek eğitim saatleri olmak üzere tek tek sınıf seviyesine göre belirlenmiş olup toplam saatlerde bu tabloda görüldüğü gibi belirtilmiştir. Bu dersimizin birinci bölümünde sizlere eğitim programlarının ögeleri, eğitim öğretim ile ilgili bilgiler, konumuzu ilgilendiren bazı tanımlar, çerçeve öğretim programları, haftalık ders programları hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Hoşça kalınız.